Herkese merhaba arkadaşlar. 20 Ekim Şanlıurfa programıyla alakalı bir aradayız. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum. Güzel bir gün, yarış günü sizinle olsun diyorum ve birinci koşu itibariyle yorumlarımıza başlıyoruz. Ama öncesinde kanala abone ol butonuna tıklarsanız ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hem daha fazla önünüze düşebilirim, daha fazla ulaşabiliriz birbirimize. Ve videoyu da beğen butonuna hemen basarsanız çok çok memnun olacağım arkadaşlar diyerek birinci koşu itibariyle başlayalım arkadaşlar. Birinci koşu ben önceliğim 4 numaralı Yıldız Saçan bugün ekür koşu girdi. Bu mesafede aslında en öne çıkan safkanın bu olduğunu düşünüyorum. Bence öncelik kesinlikle yazılmak zorundadır. Son yarışını çok beğendim. Hazırlıkları da iyiydi. Mesafeye çok çok uygun zaten. Yani mesafeye en uygun safkanlardan bir tanesi. Hatta iki safkandan birisi diyebilirim arkadaşlar. Burada en ciddi rakibi mesafeye en uyduğunu düşündüğüm ve güzel de bir sürpriz olabileceğini düşündüğüm 6 numaralı Tumbul Sümeyye. Bu safkan en ciddi rakiplerinden biri olacaktır. Son yarışında çok çok beğendim aslında. Bir önceki yarışı biraz hatalı koştu. Ama bu sefer yine son yarışında benzer bir yarış yaparsa rakiplerini avlayabilir diyorum. Ve son olarak da 1 numaralı Muşardağı. Bu safkanın da biraz daha tecrübe olarak biraz daha geride gözükse de yarışları fena değil. Hazırlıkları da bu bahsettiğim iki safkana yakındı. Dolayısıyla burada bu üçünü yazmak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sıralamayı tekrarlayacak olursak arkadaşlar 4, 6 ve 1 şeklinde bir sıralama oluşturdum birinci koşu için arkadaşlar. Diyerek ikinci koşuya geçiyorum. Arkadaşlar bugün aslında birinci altılı için iki tane bankomuz olacak. İkinci altılı için de iki tane bankomuz olacak. Yani bir tanesi biraz bağlantı ayağında. Bugün toplamda 3 tane banko olacak Urfa ile alakalı. Bir tanesi bugün burada olacak diyorum. Ancak birçoğunuzun tahmin ettiği gibi ben 3 numarayı değil, ben bugün günün bankosu olarak 2 numaralı Cem Hocan isimli safkanı diyeceğim.
3 numara Ferit Yardımcı'nın bindiği safkan çok ısrarcı bir safkan değil. Son yarışını kazandı. Evet, güzel de bir yarıştı ama ben burada 2 numaralı Cem Hoca'nın öne kendini bir anda atıp ve bu bir çırpıda 1300'ü bitireceğini düşünüyorum. Hazırlıkları çünkü en iyi safkan buydu. Ve ben bu mesafeye de en yatkın olduğunu düşündüğüm safkan. Arasına çok fazla da takılmayın. Arası yani var gibi gözüküyor. 3 aylık bir arası var yaklaşık ama koştuğu rakibi, geçildiği rakibe bakarsanız, yarışını izlerseniz ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Ya sert, yani koştuğu, geçildiği rakip çok sert bir rakip zaten. Bence bugünün burada 2 numaralı Cem Hoca'nın bankosu olacaktır. Tabii ki yani at arayacağım diyen arkadaşlar 3 numaralı safkanı da ekleyebilirler yanına. Ama ben bugün 2 numaralı Cem Hocancıyım yani diyerek 3. koşuya geçiyorum. 3. koşuda ben önceliğim burada 4 numaralı King Ova. 3 tane çok güzel yarış yaptı. Aslında formunu tam buldu diyebiliriz arkadaşlar. Yani Kaneko Origin zaten doğu yarışlarında çok iyi koşular koşabiliyor. Bugün favorilerden çıkacak büyük ihtimalle ama ya da plaselerden. Ben derece olarak da çalışma olarak da idmandaki işleriyle de beğendim. Tecrübeli safkan bugün bir tık benim için önde olacaktır. Öncelikli yazılacaktır. Buraya biraz kalabalık tutmakta fayda var. Çok çok yakın safkanlar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 7 numaralı War Commander isimli safkan çok güzel 2 tane yarış kazandı. Yine yarışın içinde olacağı kesin. Yani sonlarda çok da etkili geliyor. Bir yarışında gerçi biraz hani zorlandı gibi ben hissettim ama yine de burada şansı en yüksek safkanlardan bir tanesi. 9 numaralı Trabzon. Bu safkan da benim aslında doğu yarışları için takip ettiğim safkanlardan bir tanesiydi. Ben burada olmazsa olmazlardan bir tanesidir diyorum. Son yarışını gerçekten çok beğendim. Arkadaşlar 9 numaralı Trabzon isimli safkanın. 5 numaralı Muşerraf enteresan bir at. Yani form durumu çok iyi değil ama çok enteresan sprintler atabiliyor.
Bu yarış için yani ekürüsüyle değerlendirildiğimizde ben ekürüsünden bir tık önde gördüm. Ve burada 5 numaralı Muşaraf'ı da muhakkak kuponlarınızda eksik etmeyin derim. 6 numaralı Tavson isimli safkanı da son yarışına istinaden yazmak gerekir. Ve ben son olarak da bir de burada günün ciddi bombasını yapabileceğini düşündüğüm Irish Millions isimli safkan çok hani berbata yakın, vasata yakın 3 tane yarışı var. Evet, ama bu safkanın geçmişi bence burada yazılması gerektiği tarafındayım. Çünkü böyle yarışlarda ya biraz daha safkanların uyum da önemli, piste uyumları da önemli. Ben bu safkanın bu piste çok uyduğunu düşünüyorum. Zaten 3 yarışını, 3 hatta 4 yarışına bakmazsak geçmişinde çok güzel yarışları vardı. Bu safkan bence biraz kendini unutturdu diyorum. 11 numaralı Irish Millions isimli safkan da kuponlarda yerini almalı. Sıralamayı tekrarlayacak olursak 3. koşu için 4, 7, 9, 5, 6 ve 11 şeklinde bir sıralama yaptım arkadaşlar. Geldik 4. koşuya. 4. koşuda benim burada yani favorim çıkacak, plase mi çıkacak bakacağız, göreceğiz. Biraz daha zaman var. O zaman gösterecek. Ama her ne olursa olsun benim için koştuğu yarış biraz daha uzundu zaten. Çok büyük bir kıstas oldu. 2 numaralı Bermede isimli safkan ben birinci altılı için ikinci altılı için de birinci bankom olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. 2 numaralı Bermede banko diyorum 4. koşuda. Ve burayı geçiyoruz. 5. koşuya geliyoruz arkadaşlar. 5. koşuyu biraz kalabalık tutacağız. Burası da çok kalabalık olmalı. Yani burası tabiri caizse karakolluk derler ya, öyle bir yarış. Arkadaşlar ben sıralama yaptığımda 7 numaralı My Daisy yazılmalıdır. 9 numaralı Stormy River, 2 numaralı Elif in My Heart, 4 numaralı Dumanlı Pars, 3 numaralı Kızım Elay, 10 numaralı My Brunette Angel, 6 numaralı Henare, 8 numaralı White Butterfly ve 5 numaralı Semiham isimli safkanlar burada yazılmalı. Bence burada yani bunların içinden eksiltmeye çalıştım ama hepsi birbirine çok yakın. Birini eksiltsem bu olmuyor diye çıkıyor.
Dolayısıyla burası kalabalık olmak zorunda arkadaşlar, onu söyleyeyim. 5. koşuyu tekrarlayacak olursak 7, 9, 2, 4, 3, 10, 6, 8 ve 5 şeklinde bir sıralama gerçekleşti burada. 6. koşuya geldik. 6. koşuda da burada aslında birbirini sürekli geçebilen ve geçen safkanlar. Burada da enteresan bir yarış olacak burası da. Ben önceliğim 1 numaralı Dikme Ası diyorum arkadaşlar. Bugün çok çok geride veriliyor. Yani son yarışında biraz kıpırdanma yaşadı. Yarışın favorilerinden Koşar Zeynel ile beraber koştuğu yarıştı sanırım. Oradaki ya da daha önceki 5. de olabilir. Koşar Zeynel'in önünde yarışı bitirdi. Bugün için ben çok geride verilmesine rağmen hazırlıklarını da çok beğendim. Tecrübeli safkan bugün bence değerlendirilmeli. 2 numaralı Koşar Zeynel tabii ki burada yazılması gerekecektir. 6 numaralı Hür Adam bu tip yarışlarda her zaman etkili olmuştur, yazılmalıdır derim. 3 numaralı Gece Işığı, o safkan da bugün plaselerde çıkacak büyük ihtimalle ama yazılmalı arkadaşlar. 8 numaralı Kınık Bey'i, 7 numaralı Uçan Kafkaslı ve 4 numaralı Pınar Rüzgarı isimli safkanları burada yazmak gerekir diyorum arkadaşlar. Burası da bir kalabalık olacak. Dediğim gibi 6. koşuyu tekrarlayacak olursak 1, 2, 6, 3, 8, 7 ve 4 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldim 7. koşuya. 7. koşuda çok güzel iki yarıştan sonra, hatta 3 yarışını da beğendik diyebiliriz ama 8 numaralı Maverick Shadow isimli safkanı öncelikli bir kere yazılacak. Ben ama bugün banko olur demeyeceğim. Kazanma ihtimali var. Evet, yüksek ama ben ciddi iki rakip gördüğüm için burada yanına at yazmayı düşünüyorum. Çok güzel iki yarışı var. Evet, hazırlıkları da fena değil ama ben hazırlıklarını en beğendiğim 7 numaralı King Yakup bugün için çok çok ciddi bir rakip olacak diye düşünüyorum. Çok çok ciddi bir rakip. Yani burada favoricileri biraz üzecek gibi geliyor bana. Ve 1 numaralı Line Flight Line isimli safkan bir diğer rakip olacaktır. Bunun da hazırlıklarını çok beğendim. Son yarışı değil, bir önceki yarışı çok çok güzeldi bence arkadaşlar. Bu safkanı da burada es geçmezseniz iyi olur derim. 7. koşuyu tekrarlayacak olursak 8, 7 ve 1 şeklinde 3 at olarak geçiyoruz arkadaşlar. Geldik 8. ve son koşuya arkadaşlar. Burada 8. koşudaki benim ikinci altılı içinde ikinci bankom olacak bu. Bence yani bu grubun biraz değil, birazın bir tık üzerinde fazla bir safkan. Yani arasından sonra da çok güzel yarışlar da gördü. Ben burada 3 numaralı Alganhan'ın günün bankosu yine olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben ikinci altılı içinde ikinci bankom 3 numaralı Alganhan olacak. Burada kazanması çok muhtemel sonuç olacak. Rakipleri var mı? Yani rakip gibi gözüken safkanlar var. Bir iki tane safkan var rakibi ama bence bu gruba çok rahat yetecek bir safkan. Yani kazanamaması için çok büyük hatalar olması gerekir bana kalırsa diyerek Urfa yarışında bu şekilde bitiriyorum. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Abone ol butonuna hemen basmanız beni çok mutlu edecek. Aynı zamanda beğen butonuna da tıkladığınızda o da beni mutlu edecek diyerek tekrardan bol şanslar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.